Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette yeni dizi Deha'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Kirli Sepet oranlar görüldüğü gibi üç kırk sekiz total, bir kırk sekiz A B, A B C birde ise iki kırk iki oran görüyoruz. Önceki haftaya göre düşüşler yaşadığını görüyoruz ama total grubunda bir artış söz konusu. Bence şu anda ortalama oranlar, bakalım bir artış gelecek mi diziden? Teşkilat reytinglerde görüldüğü gibi Teşkilat ise sezonu tüm gruplarda ikinci sırada yer alarak açtı. beş otuz sekiz total, dört seksen altı A B, A P C birde ise beş otuz yedi oran elde etmiş. Dizi açısından iyi bir sezon açılışı olduğunu düşünüyorum. İki grupta da beş bandını geçmiş. Bakalım diğer bölümler neler gösterecek. Deha reytinglerde görüldüğü gibi şu an sezona açılış yapan diziler arasında en iyi açılışı yaptığı söyleniyor. Gerçekten iyi bir açılış. beş kırk dokuz, altı on yedi ve altı yirmi dört reytinglerle tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Tekrar reytinglere de bir seksen ve iki yirmi bantlarında dizi açısından gerçekten iyi bir açılış olmuş. Bakalım devam bölümleri nasıl olacak? Güzel bir bölümdü. Önümüzdeki oranlarda daha artar gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.